Kanalıma hoş geldiniz. Dikkatimi çeken bir şey var. Videolarım başlamadan önce sizden beğeni istemediğimde beğeni sayısı oldukça düşük oluyor ve videolarımı izleyenlerin büyük bir kısmı hala abone değil. Bu yüzden küçük bir ricam var. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana kocaman bir destek olabilirsiniz. Şimdi Kuma dizisinin altmış dördüncü bölüm fragman analizine geçelim. Fragmanda en çok öne çıkan sahnelerden biri Ceylan'ın Karan'ı Sema'nın yanında görmesi oluyor. Bu durum Ceylan için büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor ve Karan'ın onu artık unutmuş olabileceğini düşünmesine sebep oluyor. Ama işler kısa sürede değişecek. Ceylan, Sema ile Emir'in gizli konuşmalarına şahit olacak ve bu konuşmada Karan'ın büyük bir oyunun içine çekildiğini öğrenecek. Bu bilgi Ceylan için büyük bir koz olacak ve hemen Karan'a aktaracak. Karan, bu gerçekle birlikte Sema ve Emir'in ne kadar tehlikeli insanlar olduğunu fark edecek. Sema, Karan'a yaklaşmaya çalışsa da Karan ondan uzak durmayı tercih edecek ve bu da Sema'nın planlarını alt üst edecek. Diğer yandan Gonca Leyla'ya yaptığı hamlelerin bedelini ödeyecek. Ferit ile işbirliği yapan Leyla, Gonca'yı bir günlüğüne hapse gönderecek. Bu Gonca için büyük bir ders olacak. Mustafa ise uzun zamandır sakladığı duygularını açığa çıkaracak ve Leyla'ya onu sevdiğini itiraf edecek. Tüm bu gelişmelerin yanında en merak edilen konu Ceylan'ın geleceği. yüzüncü bölüm kamera arkası görüntülerinde görülen bebek büyük bir ipucu olabilir. Yani altmış beşinci bölümde veya birkaç bölüm sonra Ceylan'ın hamileliği ortaya çıkabilir. Bu haber sadece Karan ile Ceylan'ın bağını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda Sema'nın oyunlarını da zayıflatacak. Üstelik Karan'ın annesi de bu gelişmeler sonrası yavaş yavaş Ceylan'ın tarafına geçebilir. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle Ceylan'ın hamilelik haberinin dizideki dengeleri nasıl etkileyeceğini yorumlarda paylaşın.